Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi de casting konusuna girelim. Şimdi castingler arkadaşlar iki türlüdür. Explicit diye geçer, bir de implicit diye geçer. Yani explicit dediğimiz şey bilinçli dönüşümdür. Implicit dediğimiz şey de bilinçsiz dönüşümdür arkadaşlar. Şimdi burada bilinçsiz casting'i görüyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz bilinçli bir casting var. Bilinçli casting'in bilinçsizdeki farkını görmüş olduğunuz üzere şurada parantezler arasında castlemek istediğimiz, yani dönüştürmek istediğimiz veri tipini yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle gelelim. Şimdi bakın, byte sayı eşittir 100. Şimdi arkadaşlar buraya gelirsek byte değeri fark ettiyseniz direkt bilinçsiz olarak short 1, bakın short 1 veri türüne atayabiliyoruz. Deneyelim. Short sayıya bakın byte sayıyı atadım arkadaşlar. Ve fark ettiyseniz bu şu anda bir hata yok. Burada aslında biz şunu dedik. Abi bu bir byte sayı. Zaten byte sayılar bakın. Zaten byte sayının alabildiği tüm değerleri short da alabildiği için ben bunu bilinçsiz olarak dönüştürürüm. Yani buna izin veriyor, müsaade ediyor. Ve ben burada gelip short sayı yazdırırsam bakın bir hata yok. Şimdi aynı şekilde <clears throat> ben buraya short sayı 1 eşittir 10.000 dersem ve int sayı eşittir short sayı 1 diyebilirim. Niye diyebilirim? Çünkü short'un alabildiği tüm değerleri integer'da, int de yani alabildiği için burada arkadaşlar bilinçsiz bir dönüşüm yapabilirim. Bakın yazdırayım. Şurada isterseniz byte sayıyı yazdırayım. Burada da arkadaşlar int sayıyı yazdırayım. Bakın gördüğünüz üzere bir hata yok. Şimdi arkadaşlar aynı şey bir de int sayı 1 eşittir işte böyle büyük bir değer verdim ve long sayı eşittir int sayı 1 diyebilirim. Yine bir bilinçsiz dönüşüm yapabilirim. Çünkü integer'ın alabildiği, bakın integer'ın alabildiği tüm aralığı long da alabildiği için burada bir dönüşüm yapabilirim.
Aynısı arkadaşlar float'ın double'a bilinçsiz dönüşümünde de olabilir. Çünkü tabi burada yine ufak bir nüans var. Onu da göstereyim. Şöyle. Bir de arkadaşlar float float sayı deyip buraya long sayıyı atamış. Buna da izin var. Yani şöyle bir büyüklük sıralaması var aslında. Bakın şöyle bir örnek vereyim. Double arkadaşlar en tepede. Şunu yapayım, daha belirgin olur. Double arkadaşlar en tepede. Float, bakın float double'a bilinçsiz dönüştürülebilir. Float da arkadaşlar, yani şöyle düşünün. Burada double var. Burada float var. Burada long var. Burada int var. Şunu şöyle yapayım. Burada short var. Burada da byte var. Bakın byte short'a castlenebilir. Byte integer'a da castlenebilir. Ama bilinçsiz dönüşümden bahsediyorum. Byte long'a da castlenebilir. Aynı şekilde float double'a castlenebilir bilinçsiz bir şekilde. Ama double'dan float arkadaşlar bilinçsiz dönüşüm yapamazsınız. Çünkü orada bir değer aralığında şöyle bir sıkıntı çıkacak. Diyecek ki abi hani sen double'ı float'a atamaya çalışıyorsun ama hani burada bir sıkıntı olabilir. Sen float'ın alamayacağı bir değeri verebilirsin tarzında bir uyarı yapıyor arkadaşlar. Long'dan float olabilir dedik ve integer'dan long olabilir. Ama yani şunun tersini arkadaşlar bilinçsiz bir dönüşüm maalesef yapamıyoruz. İsterseniz deneyelim. Kalsın yine burada. Bakın long long sayı 1 eşittir. İşte yine şöyle büyük bir sayı verelim. Int int sayı 2 deyip long sayı 1 dersem bakın kızıyor. Diyor ki sen diyor bunu bilinçli, bilinçli döndürebilirsin diyor. Bilinçsiz bir şekilde döndüremezsin. Çünkü diyeceksin ki ha abi diyeceksin. Yani aslında Java'ya bunu söylüyorsun. Şunu söyleyeceksin. Yani şunu söylemiş oluyorsun. Diyeceksin ki abi benim bir long sayım var. Ben bunu integer'a castlemeye çalışıyorum bilinçsiz. Buna izin vermiyorsun. Tamam. Ben bunun başına gelirim int yazarım. Int yazarım ve hata gider. Burada şunu demiş oluyorsunuz. Abi long sayının aldığı değerden benim haberim var. Ben buna güvence veriyorum. Sen bunu int'e hiç hiç böyle gönlün çok rahat bir şekilde castle. Yani long sayıyı integer'a dönüştür. Int'e dönüştür diyebiliyoruz. Şimdi burada şey, double'da arkadaşlar siz yapabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar biraz da artık bilinçli dönüşüme geçelim istiyorsanız. Siliyorum. Dediğim gibi o çizgide arkadaşlar tersine yapacaksınız. Double'dan aşağı doğru yapacaksınız. Her zaman bir manuel castleme gerekir arkadaşlar.
Şimdi dedik ki mesela ne dedik arkadaşlar? Bakın burada ben float işte sayı 1 eşittir 10.5 dediğim zaman bakın hata atıyordu. Çünkü 10.5 double olarak algılanıyordu. Abi sen de hatırlıyorsun. Buna F yazmak zorunda kalmıştık. Sen o zaman L ne için falan demiştin.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Şimdi bakın burada 10.5 işte double en tepede, float da burada, long da burada ya. Diyor ki ben double'dan bunu diyor float'a çeviremiyorum diyor. E tamam abi. O zaman biz bu slide'da görmüş olduğunuz gibi bilinçli bir dönüşüm yapacağız arkadaşlar. Yani diyeceğiz ki bak abi, ben double'ın aralığını da biliyorum. Double'ın aralığını biliyorum. Sıkıntı yok. Double'ın aralığını biliyorum. Ben bunu float'a dönüştürürken haberim var yani. Bir taşma olmaz. Çünkü arkadaşlar double işte en yüksek değerini aldığı esnada siz onu float'a cast'lemeye çalışırsanız, dönüştürmeye çalışırsanız değer kaybı olur. Hani değer kaybı da olabilir, olmayabilir. Ben bu konuda benim bir sıkıntım yok, güvence veriyorum deyip bilinçli bir dönüşüm yapabiliyoruz. Peki nasıl yapıyoruz? Bakın 10.5 hata attı. Başına geliyorum. Bakın parantezleri açıyorum ve diyorum ki sen abi float olabilirsin. Bakın hata gitti. Yazdıralım sayı 1'i. Bakın yazdı. Bir sıkıntı yok. Şimdi mesela int bir sayı aldım. Ve buna 1 milyon atadım. Sonra short bir sayı aldım. Buna sayıyı verdim. Bakın diyor ki yine atayamazsın bunu diyor. Çünkü hatırlıyorsanız short int'ti. Tamam, short'tan integer'a sen bilinçsiz bir dönüşüm yapabilirsin ama bunun tersine bilinçsiz olmaz. Bilinçli olmak zorunda. Tamam abi, benim bir haberim var yani, ben bunu bilinçli yapıyorum. Senin gönlün rahat olsun deyip bunu int'e arkadaşlar çeviriyorum. Bakın burada IDE bir hata attı. Ne diyor? Çok özür dilerim. Short'a keseceğim. Int'e değil. IDE hata atmayacaktı zaten. Hata atmasının sebebi arkadaşlar int'e cast'lemeye çalışıyorsun diyor ama short vermişsin diyor. Yani bir hata olabilir diyor. O yüzden ben yanlış yazdım. Ben bunu short'a cast'leyeceğim arkadaşlar. Bakın. Int sayıyı short'a cast dedim. Ve sout ile short sayıyı yazdırdım. Bakın. Bakın 1 milyon değerini vermedi bize. Niye vermedi? Çünkü 1 milyon değeri arkadaşlar, bakın 1 milyon değeri short'u aşıyor. O yüzden zaten biz bilinçli dönüşüm yapmak zorunda kalıyoruz. Yani diyoruz ki tamam taşabilir yani, sıkıntı yok. Çünkü bunu IDE size uyarmasa, Java uyarmasa bu sefer siz önemli algoritmalarınızda farkında olmadan bilinçsiz dönüşüm yaparken bu hatalara yol açmasın diye diyor ki casting yapacaksın, haberin olsun diyor. Sana bir bilinçli casting yapmaya zorluyor arkadaşlar.
Bunun zaten bu değerleri niye böyle verdiğini bir önceki videoda binary kısmını anlatırken anlattım. Yine aynı mantık. Yani short'a sürekli ekliyor, ekliyor, ekliyor. Sayı sürekli işte o 16 bite, yani 1 0 0 şöyle 16 tane bite ya da şunu da 0 verelim. Ekleniyor, ekleniyor, ekleniyor. 1 milyon sürekli, yani short sayı 16 bite sürekli ekleniyor. Ve 32 bini aştığı zaman, 32.767'yi aştığı zaman tekrardan negatif oluyor. Bir de onun üstüne ekliyor. Böyle ekleye ekleye arkadaşlar değer işte 16.960 oluyor. Bunu zaten hani göstermiştik. Bunu anlayacağınızı düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar şuraya yine geleyim. Yani bu bilinçli dönüşümü anladığınızı düşünüyorum. Tabii şunun da örneğini göstereyim. Siz buraya short'un alabileceği bir değer bile yazsanız 20.000 misal. Yine bilinçli dönüşüm yapmaya zorlayacak. Çünkü hani değer onu sağlayabilir, sağlamayabilir. Dediğimiz gibi biz buna Java, bundan benim haberim var, bunu cast'le. Cast'lemeye zorla, dönüştürmeye zorla diyebiliyoruz. Burada zaten short 20.000 değerini saklayabileceği için yine 20.000'i görürüz. O konuda sıkıntı yok. Bir de float double örneği gösterelim. Float demiştik. Float sayı olsun. 10.5. Buraya f de diyebilirsiniz. Buraya float diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Float diyelim. Fark etmez. Ya da f kullanımına alışın bence ya. Ben f kullanımını daha çok seviyorum arkadaşlar. Sonra double bir değer aldım. Double bir değer aldım. Bunun sayı 2 dedim. Tabi biz bunu double alacaktık aslında. Biz bunu double alacaktık. Double'dan float'a keseceğiz arkadaşlar. Float. Sayı 2 şöyle kalsın. Şimdi diyeceğiz ki sayı 2 eşit olsun sayıya. Bakın yine hata aldık. Çünkü bunu float'a bu şekilde kesmemiz lazımdı. Böyle arkadaşlar, yani bunları yine kendiniz de deneyerek öğrenebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar char'larda şöyle bir muhabbet var. Siz buraya char işte İrfan olsun bunun adı, sallıyorum. A da deseniz arkadaşlar bu char aslında A'nın sayısal değerini tutuyor. Mesela Safari'ye geldim. Bakın A. A değeri arkadaşlar desimal olarak 97'ye denk geliyormuş. Bakın desimal olarak. Bu ne demek? Yani ben arkadaşlar char'ı, bakın char'ı int char değeri eşittir İrfan derim. Burada bir char aşağıda kaldığı için integer'e göre arkadaşlar char buna bilinçsiz bir şekilde dönüşür. Ama sallıyorum. Tabi bunu bir de yazdıralım. Bakın sout char değeri diyelim arkadaşlar. 97 yazacak. 97 yazdı. Bunu arkadaşlar şöyle bir şey de yapabiliriz. Bakın int Şurayı kaldırayım. Int char değeri eşittir 97. Char İrfan eşittir ya da şöyle biraz kullanımlara alışın. Char İrfan diye bir local variable oluşturdum. Şu anda bir değer yok. Hata atacak kullanmaya çalışırsam. O yüzden buna bir atama yapacağım. Ve char değerini atıyorum. Bakın integer'dan direkt atama olmuyor. Çünkü diyor ki sen buraya 100.000 verdiysen 100.000 diyor char'ı aşar diyor. Çünkü char arkadaşlar maksimum 0 ile 65.535 arasında saklıyor. Diyorum ki tamam abi, sıkıntı yok. Sen her türlü bunu cast'le. Şimdi buraya geleceğim, diyeceğim ki tabii 100.000 iken arkadaşlar yine işte o binary düzeyde bir şeyler yapacak. İstediğim harf gelmeyecek. Ben A gelmesini istediğim için tekrar 97 yapıyorum. Ve diyorum ki bunu char'a cast'le. Bakın. Şimdi İrfan'ı yazdırıyorum. Bakın A yazacak arkadaşlar. Bakın A yazdı, gördünüz mü? Yani char'da da böyle değerler var. Tabii siz işte şeye de bakabilirsiniz. Misal char. Abi davulcu tam vaktinde geldi ya. İnşallah sesi çok gelmiyordur. A eşittir şey deyip zaten videoyu birazdan bitireceğim. Davulcu gidince yeni videoya başlarım. Ve ben burada arkadaşlar mesela A'nın değerini öğrenmek istiyorum. Yani bu variable olan A'nın int sayı eşittir A dedim. Bilinçsiz bir dönüşüm yaptım. Sout ile sayıyı bir yazdırayım arkadaşlar. Pardon. Mouse elim gitti. Bakın 350'ymiş mesela şey değeri. Yani ben gelip burada short da diyebilirim. Short işte değer diyeyim. Buna 350 dersem, char'a da dersem ki sen değeri al, ama diyor ki abi değer benim üstümde. Yani ben oradan bilinçsiz bir dönüşüm alamam. Çünkü short arkadaşlar negatif değerler tutuyor ve char'da negatif değerler tutamadığı için bunu otomatik olarak yaptırtmıyor bilinçsiz bir şekilde. Diyor ki bunu bileceksin diyor yani. Buradan bir sıkıntı çıkmayacağını bileceksin. Ona göre yap diyor. Cast'leyeceksen de. Ve ben burayı yine parantezleri açarak diyorum ki sen değer burada short. Bakın değer burada short. Şu anda short. Başına bu gelince arkadaşlar bu short değer char değeri dönüşüyor. Tamam. Ve A'yı da yazdırırsam bakın şey yazdığını göreceksiniz. Bakın yazdım. Arkadaşlar demek istediğim şeyler bu kadar. Tabi 350 değeri burada yok. Burada maksimum 127'ye kadar var. 350'ler arkadaşlar extended ASCII table'da, yani genişletilmiş ASCII table'da gösteriliyor. Onlara internetten bakabilirsiniz. Sıkıntı yok. Abi var mı anlamadığım bir şey dönüşümlerle alakalı?
Hayır, her şey var.
Tamam. Şimdi şunu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar, bir de object casting diye bir şey var. Bunu da object oriented kısmına geçtiğimiz zaman işleyeceğiz. Onu sadece bir dedim söyleyeyim. Yani casting bilinçli ve bilinçsiz dönüşüm olarak ayrılıyor. Bunlar şu anda primitif türlerin dönüşümünü gördük. Bir de referans tipler dediğimiz, yani gelişmiş tipler var. Zaten bu primitif türler yani 8 tane mi? Bakayım. 2, 4, 6, 8. Bu 8 tane dışında arkadaşlar, bakın bu 8 tane dışında her şey, Java'da gördüğünüz her şey aslında referans tiplidirler. Bunlar da object casting diye geçerler. Bunları birbirine castlemeye çalıştığınız zaman. Bunları da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bir boolean örneği de yapalım. Boolean örneği de yapalım. Bakın, boolean doğru mu eşittir true. Diyeceğim ki int değer eşittir doğru mu? Bakın, castlenmiyor. Nasıl castleyeceğiz? Diyeceğiz ki bu boolean değeri integer'a castlensin. Burada bir hata atıyor. Diyor ki ben boolean'ı integer'a castleyemiyorum. Burada arkadaşlar daha farklı bir muhabbet dönüyor. Yani bazen de arkadaşlar bilinçli bir şekilde de olsa bazı değerlerden bazı değerlere, bu referans tipler içinde geçerli, dönüşüm yapamıyoruz. Bu dediğim gibi daha farklı yolları var. Boolean'ın işte 1 mi 0 mı olduğu değerini almanız için daha farklı yöntemler var. Çünkü true arkadaşlar aslında 1 demek. 1 doğru demek. False da aslında 0 demek. Ama siz bunu direkt de 0 ya da 1 olarak alamıyorsunuz. Dediğim gibi burada artık casting işlemiyor. Dediğim gibi bazı değerler için işte burada boolean mesela castleme işlemleri arkadaşlar bilinçli de bilinçsiz de yapılamıyor. Burada da aslında onu anlatmaya çalıştım. Abi, var mı anlamadığın? Sesin gelmiyor.
Hayır, yok.
Tamam. Arkadaşlar, işte biraz daha Object Oriented kısmına girince bu castingler çok çok daha iyi oturacak kafanıza. Şimdilik teşekkür ediyorum. Bu primitif türlerdeki castinglerde anlatacağım şeyler bu kadardı. Şimdi birazcık da string literallerden bahsedeceğim. Bu video bu kadardı. Teşekkür ediyorum.